Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz bu. Şöyle güzel, sıralı, zarif bir model. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Zil butonuna da basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şu yeşil iki yaprağın arasını ben 7 tane zürafa, boş zürafa bıraktım. 7 tane. 2, 4, 6, 7. Tamam, 8.'ye yapacaktık. Bir daha sayayım şurayı. 2, 4, 6, 7. 8.'ye yaprak yapacağız. 8. zürafayı da yapayım. Burada. Evet, şimdi yaprak yapacağız. Ben zürafasını daha önceden yaptım. Beyaz yapıyorum zürafasını. Şu şekilde. Yaprağı çok büyük yapmadım ben. Bir pırpır yaptım. Tekrar tepesine battım. Aynı yere tekrar indim. Tekrar yukarıya. Şöyle iniş çıkışlarla 4 kez tekrarlayarak yaprağımızı tamamlayacağız. Şöyle biraz küçülteyim. Model zevkli bir model. Yazmalarınızın içindeki renklerden kullanarak yapabilirsiniz. Güzel durur o şekilde. Ben örnek bezi olduğu için bu renkleri kullandım. Evet, 3, 4.'yü yapıyorum. Son aşağı indim. Şöyle bir düzelterek bakalım. Evet. İpimizi sıkıştırıyoruz. Tekrar burada 7 tane zürafa yapacağım. Ama daha fazla ilerlemeyeceğim için birkaç tane yapmam yeterli.
Evet. Yeşil ipimi burada kesiyorum. Şimdi diğer renge geçeceğim. Şu sütlü kahve kullandım. Şu şöyle geçişler. Sarmaşığa da benziyor aslında bu model. Şimdi ipimi takıyorum. Burada da 3 tane atlayıp dördüncüye batmıştım. Şimdi tekrar diğer yaprakta göstereceğim nasıl başlandığını. Şöyle küçük bir pırpır yaparak yanına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde böyle 6 kez 6 defa pırpır yapacağız. Şimdi ikinci sırayı yapmış oluyorum. İkinci pırpır. Şöyle kaydıralım bu tarafa. Net görünüyordur herhalde. Şöyle. Evet. <clears throat> Bir küçük pırpır tekrar onun içine tekrar batıyorum. Üçüncüyü de yaptım. Tekrar yanına bir küçük pırpır. Böyle kat kat çıkacağız. Evet, şimdi düğümümüzü sıkıştıralım. Bir tane de yanına küçük yine.
Evet, bunun yanına da yine küçük bir pırpır yaptım. Son, evet, 5 6.yı şimdi yapacağız. Oradan yeşil yaprağı bağlayacağız. Tekrar onun içine batıyorum. Sonki yaptığım pırpırın şöyle tutarak ayarlıyorum. Şu yeşil yaprağın sonki yaptığım düğümün üstüne şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Oraya bir düğüm yaptım. Şöyle. Şimdi burada 3 tane yine atlayıp 4.'ye ineceğim. Ha, yok, önce şurada bir pırpır yapıyordum, pardon. Çiçekleri yapmak için. Onu unutuyordum. Şu şekilde şöyle bir çiçeği yapmak için yuva oluşturdum. Şimdi 3 tane atladım, 4.'ye. Şöyle ayarlayalım. Şu bağlantı iyi. Tamam, ben ipi burada bırakayım. Çiçeği de yapayım. Sonra ben diğer tarafı tamamlayayım. Çiçek şöyle iki renk kullandım. Açıklı koyulu. Şimdi sıra açıkta. Bordoyu yapmıştım. Şimdi sıra şunda. Şöyle ekrana tam görünsün. Yaptığım şuradaki yuvanın içine bir düğüm yapıyorum. Onu biraz kaydırayım şöyle şu tarafa. Sıkıştırdım. Şimdi sinek kanatları oluşturacağım içine. 4 sinek kanadı yaptım ben. 5 tane denedim. Biraz üst üste bindi. Tekrar 4'e düşürdüm. Siz yine zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben denediğimi söylüyorum size sadece. Evet. Şimdi ikinci sinek kanadını yapıyorum.
Hepsinin eşit olmasına özen gösterin. Daha düzgün duruyor. Yeni öğrenenler için de gayet kolay bir model. Yani çok uğraştırıcı da değil. Evet, son sinek kanadını da yaptım. Şöyle elimle düzleyeyim. İpimi sıkıştırdım. Şimdi kesebilirim. Bunu da buradan keseyim. Başlangıç ipim. Evet, şimdi düzelteyim ben oyamı. Şöyle size göstereyim. Diğer çiçeği de yapayım ben. Ondan sonra sizinle tekrar paylaşayım. Bu ütüsüz hali gayet güzel duruyor. Şöyle öbürünü de yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modeli tamamladım. Şöyle bitmiş hali böyle olacak. Güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni yapmayı ve yorum yaparsanız da memnun olurum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.